Efendim bu gece orta sayfa gecesi, bakalım neler varmış.
Türkiye zor bir haftayı daha geride bıraktı. Zamlar, siyasette tartışmalar.
Mayıs ayının enflasyon rakamları açıklandı. Yıllık enflasyon son 20 yılın zirvesine çıktı. %73,50'ye yükseldi. TÜİK'e göre aylık artış %2,98'de sınırlı kaldı. Zam sağanağı altında bu oranlar inandırıcı mı? Enflasyon düşüş eğilimine girdi diyen Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati koltuğunda kalıcı mı? Orta sayfa ekonomiyle aralanıyor.
Türkiye'yi en büyük 10 ekonomi arasına sokacağız diyorlardı. Yapamadılar. Tamam, demek ki yapamıyorsunuz.
Kaça düşürdüler? Paraları yurt dışına transfer ediyor. Babanın parasıyla istediğini yap, gönder.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Gezi Parkı eylemlerine katılanlar için kullandığı ağır sözlerin yankısı sürüyor. Siyasetin dili, kadınların ve muhalefetin tepkisi orta sayfada.
Bu normalleşti. Normalleşti.
Evet.
Yani bunu eleştirmek bile sorunlu bir hale geldi. Hayat tarzı
Özünde
Çok net.
dayatmasını geçiyor yani, evet.
tamamen kadın düşmanlığı yatıyor.
Erdoğan Kılıçdaroğlu'na 10 soru yöneltti. Kılıçdaroğlu 10 soruyla karşılık verdi. Sorular neydi? Hangileri cevabını bulabildi? Soru düellosu orta sayfada.
Çünkü yarın ne olacak korkusu bürokrasinin kalbine düştü arkadaşlar.
Şimdi bu da şöyle bir soru meşrudur. Yani siz eğer
Bir düelloda Kemal Kılıçdaroğlu'nun 5 müteahhite iktidara geldiğimizde ödeme yapmayacağız çıkışıyla patlak vermişti. Erdoğan şakır şakır ödemeye mecbursun dedi. Müteahhit restleşmesi orta sayfada.
Kazanabilecek aday şeyi Kemal Kılıçdaroğlu dışındaki 5 liderde de var.
Hodri meydan, hadi getirin biz de şey yapacağız.
Ekrem İmamoğlu'nun Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla yargılandığı dava Eylül ayına ertelendi. Özellikle altılı masada olası bir erken seçimin sonbaharda gerçekleşeceğine dair senaryolar masadayken zamanlama dikkat çekti. Tüm olasılıklar orta sayfada tartışılıyor.
ama eğer istiyorsa da girmek istemiyor.
Bu tartışmaya girmek istemedi yani.
Yani.
Canan Kaftancıoğlu'nu, Enis Berberoğlu'nu yargılayan, kritik davalarda verdiği kararlarla gündeme gelen, Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararlarını yok sayan Hakim Akın Gürlek, Cumhurbaşkanı kararıyla Adalet Bakanı yardımcılığına getirildi. Muhalefetin tepkisini çeken atama orta sayfada.
O zaman öyle açıklasın yani.
Heh, o zaman öyle açıklasın.
Bizim meslektaşlarımıza
Derseniz ki.
İptal edilen konserler, parkta yoga yasağı, yaşam tarzına müdahale tartışması gündemden düşmüyor. Hepsi ve daha fazlası en sıcak başlıklarla her cuma olduğu gibi bu gecede orta sayfada.
Şimdi yasaklar, zamlar, yani hayatımız böyle geçiyor. İçimiz karardı ya.
Ama bu ülke çok zengin bir ülke. Bütün bunları atlatacak, çok daha fazlasını yakalayacak potansiyeli var. Bunun aksine inanmayın. Bunun aksine inanmayın. Bu ülke insanı Avrupalı kadar varlıklı, refah içinde olmayı hem hak eder, buna bu ülkenin imkanı da vardır. Daha azına razı olmayın.